Ay, tarzınız kadar zevkli. Çok teşekkür ederim. Şöyle de göstereyim.
Ya iyi günlerde kullan bir tanem.
Seyircilerimiz de puanlasın Aslı Hanım'ın hediyesini.
Çok hoş. Harika.
Ama bir şey diyeceğim.
Rica ederim canım benim.
Siz bana hediye verdiniz, benim de size de hediyelerim var.
Öyle mi?
Evet ama sürpriz, sonra vereceğim.
Ay çok merak ettim.
Biraz merakta kalın.
Vallahi senin bu enerjin bana hediye oldu zaten.
Şimdiden meraklandım hediyeler için.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Ben de
Evet.
Değil mi?
çok merak ediyorum şu an.
Çok güzel hediyeler aldım size. Bayılacaksınız kızlar.
Oo, Çankırı'dan mı geldi?
İlla Çankırı'dan mı gelecek?
El
Gittim kendim
Bize biraz
emeği mi?
aldım.
ipucu verebilir misiniz?
İpucu veremem.
Çok üzüldüm.
Göreceğiz.
Çok e, heyecanlı bir hediye. Bayılacaksınız.
Heyecanlı hediye.
Merak uyandırıyor gerçekten.
Evet.
E hadi o zaman o zaman. Şimdi ne yapıyoruz?
Heyecanla bekliyoruz.
Ben kahve sunumuna geçeyim.
Hadi o zaman.
Size harika dedim ya, aklınız şaşacak bir kahve sunumum var.
O derece.
Bekleyin görün, her şey harika olacak bugün. İzleyin ve görün.
Hediyeni de al götür bari.
Hediyemi alayım. Bununla servis etmeyeceğim ama bunu sonra kullanırım. Çok güzelmiş.
Tamam.
Tamam.
Peki. <laughs> Peki. Efendim aklımız şaşacak. Öyle dedi.
İnşallah bekliyoruz.
Bekliyoruz bakalım nasıl bir sunum.
Çok iddialı.
O aklımız şaşacak sunumu merakla bekliyorum.
Bakalım.
E biraz
Çok iddia etti ama.
Şaşalı bir şey gelecek herhalde.
şaşalı mı? E hadi bakalım.
Şatafatlı.
Ha, kahve herhalde yani kahve dedi. Bakalım nasıl bir sunum.
Dumanlar mı çıkacak? Ne olacak acaba? Ateş mi püskürtecek? Ne yapacak kahvede bizi?
Bekliyoruz.
Buketçim, sunumlarını hazırlamışsın bile. Misafirlerini neler bekliyor çok merak ediyorum.
Öyle bir sunum yapacağım ki akılları hayalleri şaşacak. Kuru buz aldım. Buradan gittim evime, bir saatlik yol. Onlar için hazırlık yaptım. Kuru buzu böyle koyacağım yanlarına. Dumanlar çıkacak. Sanarsınız sihir yapıyorum. Onlar böyle akılları şaşacak, öyle söyleyeyim size. Kahvemi de çok beğenecekler. Özel getirttim bu kahveyi.
Öyle mi? Nereden getirttin?
Bizim marketten aldım ama özel.
Kuru buzdan nasıl duman çıkıyor peki?
Ee, normalde sıcak su veya soğuk su katıyorlarmış kuru buzun içine. Sıcak suyu ben evde denedim daha önce. Bak bunlar geldi diye bir de denedim önceden. O kadar hazırlık yaptım. Düşük puan verirlerse karışmam. O kuru buzun içine ben ılık su katacağım. Onların nevrini döndüreceğim. Durun bekleyin.
Ay Buketçim ya, sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Kuru buzu görünce çocukluğum aklıma geldi. Dayanamadım ve üzerine deterjan döktüm. E çok da güzel köpürdü, taştı. Sonra bardağımı da lavaboda unutmuşum.
Nasıl bardağını burada unutmuşsun? Ben e, bu köpük değil ama duman. Bu efekti az. Sen şu an bunu mu yaptın?
Vallahi dayanamadım, yaptım.
Kızlar görmeden hemen alayım onu oradan. Sen niye bunu buraya koydun? Ama ben de denemek istiyorum.
Sen de az değilsin. <laughs> Hadi deneyelim.
Dur şimdi içerisine su mu katıyoruz?
Evet evet, önce biraz su.
Tamam, su. Biraz şuradan deterjanımızdan alalım. Bol bol deterjan koyduk. Şöyle. Bu arada kuru buzlara kesinlikle eliniz dokunmasın. Eldivenle kullanmak gerekiyor. Eldivenim yoktu. Onu da söylemeyin de. Şimdi böyle kaşıkla şey yapacağım. Ne oluyor?
Bak deterjan ne güzel köpürüyor.
<gasps> Ama bunun böyle olmaması lazım.
Ana bunlara şey deney yapacağım diye. Koy temiz, sonra mutfağıma laf edecekler. Ben bunu en iyisi kahve fincanının yanında güzel bir sunum yapayım. Hiç böyle deterjan meterjan katmayalım.
Ee, bugün bir dış ses kolay yetişmiyor. Köpük numaramı yabana atmayalım, attırmayalım lütfen.
Sen şimdi benim numaralarımı gör. İzle. İzle ve gör. Birazdan sunuma geçiyorum.
Buket, kahveler ne güzel bol köpüklü oldu.
Bol köpüklü Türk kahvesi yaptım. Dediğim gibi özel getirttim bu kahveyi bizim aşağıdaki marketten. Şöyle dökelim. Siz de görün bol köpüklü Türk kahvem. Buzumu elimle almamam için şuradan bir kaşık alıyorum. Hemen bir tane buz atalım içine. Ay kaşığa ne oluyor? Şöyle hemen koyalım. Dedim ya akılları hayalleri şaşacak. Ay kahvem de taştı.
E o kadarı da nazarlık olsun.
Nazar, onu da ben içerim. Yine kızlara vermem. Dur. Buna da koyalım. Şöyle. Bu sunumu hiçbir yerde bulamazsınız. Kızlar da yani e, daha önce gördüm demesin. Bu kahvem de döküldü biraz. Olsun, nazarlık. Hadi bakalım kızları bekletmeyelim. Ben şöyle yavaştan içeri doğru geçeyim. Güzel sunumumu da onlara göstereyim.